Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün evde çikolata yapacağız.
Evde yapacağız.
Evet, merak ederek aldığımız eti petito evde çikolata atölyesini Elif Ada ve Azra ile yapmaya karar verdik.
Etipetto. Yalnız anne şöyle. Gel, çikolatanın adı petito. Ad, bunun adı da eti petito.
Evet. <laughs> Şimdi petito çikolatasını paketini açalım Azra'cığım.
Evet.
İçinden ne çıkıyor? Bir de ben size söyleyeyim.
Kurabiyeler.
Önce çikolataları benmari usulü erittirdik. Biz de sıcak su koyduk, kaynıyor. Kalıpları ince bir tabaka halinde yayacağız. Bisküvileri çikolatanın üzerine yerleştireceğiz.
Çikolatalarımızı da
Soğuduktan sonra ters çevireceğiz kalıplardan.
Evet, bisküvi çıktı.
Evet, ne çıktı? Evet, bisküvilerimiz, kullanacağımız bisküvilerimiz, çikolatalarımız ve beş tane kalıbımız çıktı.
Evet. Bir çikolata bir de karıp. Üç tane çikolata var.
Evet, şimdi biz bu çikolataları açacağız.
Üç tane de çikolatamız var.
Azra'cığım açar mısın? Elif Ada sen...
Koyacağım.
Hayır anneciğim, o ben benmari usulü eritme işlemi yapacağız. O kaynar sıcak su olacak. Buna koyacağız. Şimdi önce bunun içine koy bakalım sen. Hem de size öğretmiş olacağım.
Ben de.
Tamam mı? Evet, çikolataları içine koyuyoruz.
Ha.
Evet, şimdi bakalım suyumuz kaynadı mı?
Evet. Evet.
Evet, kaynamaya başladı. Azra'cığım bunu kaynar...
Ben yapabilir miyim?
Dur, biz, biz bir şey yapmayacağız Elif Ada. Kaynar suyun içine çikolataları bu şekilde koyduğumuz zaman çikolatalar yavaş yavaş eriyecek.
Evet.
Bunu göreceksiniz şimdi siz de.
Evet. Hı.
Evet, şimdi erimeye başladı. Bakın şu an birazcık daha eridikten sonra istediğimiz kıvama gelecek. Çok az daha eritelim. Sonra bunları kalıplara koyacağız. Hemen üzerine.
Şöyle koyacağız değil mi anneciğim?
Evet anneciğim, sonra bisküvilerimizi koyacağız.
Evet. Ama çok koymayacağız. Sonrasında bisküvi ya da böyle koyacağız.
Al bakalım Elif Adacığım. Evet, bu şekilde koyacağız.
Yanlış benim kaşığım.
Anne ben bu
Bence bu çikolatalar oldu.
Sanki çok soğuk.
Evet, şimdi alıyoruz. Elif Adacığım ve Azra'cığım. Şimdi bunları kalıplara birazcık birazcık koyacağız, tamam mı?
<laughs> Anneciğim dökeceğiz mi? Nasıl yapacağız?
bisküvileri de
Ama anladım çok soğuk.
Evet. Azra'cığım az az. Evet.
Ha?
bu yeter mi?
Az az yayın. Onu yay bakalım.
Şu an düşmüyor.
Yay bakalım.
Bu kadar yeter değil mi anne? Çok.
Elif Adacığım sen de bisküvileri üzerine iyice koy.
Dur. Abam bir yaysın iyice karıba.
Evet, yaydın mı? Evet Azra. Elif Adacığım sen de üzerine bastır. Hadi bakalım.
Tamam abacığım. Ha.
Hadi bakalım bastıralım.
Hepsini o şekilde yapacağız. Bastırdın mı? Evet, şimdi Azra'cığım bisküvi de koyalım. Son bisküvimizi de. İçinden yedi adet bisküvi çıktı. beş tane kalıp çıktı.
Evet. Evet.
yedi değil hatta sekiz adet. Evet, şimdi bunlar biraz donduktan sonra biz bunu çevireceğiz.
Anne.
Ters çevireceğiz. Ve çikolatalarımız, bisküvimiz <laughs> hazır.
Anne, yiyebilir miyim?
Tabii ki yiyebilirsin. Şimdi sen onu yerken bak kalan bisküvini çikolatayı da batırabilirsin. Yiyebilirsin. Onlar da donduktan sonra bakalım nasıl olacak, değil mi? Evet, bunlar şimdi kalanları yeme telaşındalar. Bakalım donunca ne olacak göreceğiz. Evet, şimdi donduğuna inandığımız kurabiyelerimizi, çikolatalarımızı ters çevireceğiz, deneyeceğiz.
Evet. Donmadı galiba.
Bilmiyoruz, balkona koyduk, donmuş olabilir.
Aa.
Bir yer.
Şöyle.
Buzluğa koysaydın anne.
Ha, evet olabilirdi ama balkonda çalışıyor.
Bir, iki, üç.
Bakın görüntüsü bu, <laughs> bu şekilde.
Ay.
Şimdi kalıptan çıkarma vakti.
Çıkmıyor. <laughs> Gözüm.
Evet, şimdi kalıptan
Evet. Geri.
Şu, şunların ikisi çıkmadı.
yavaş nazikçe davranalım. Nazikçe davranalım Azra'cığım.
Evet. Çıktı.
Evet, bakalım nasıl oldu.
Çıktı. Çıkırdı.
<laughs> Evet, o benim olsun. Göstersene bir Azra'cığım.
Ay erimesin.
Evet, bakın bu taraf çikolata,
Çok güzel.
Ben yiyeceğim bunu.
bu taraf.
Ben bunu yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Bak ben bunu yiyeceğim ablacığım.
Nasıl tadı?
Ben daha bakmadım.
Beğendin mi Elif Ada? Bir de sen bak. Arkadaşlara öneriyor musun?
Güzel.
Yapsınlar mı?
Hı hı.
Evet, kendi çikolatanızı kendiniz yapabilirsiniz.
Ama bu aranıyor anneciğim, aranıyor.
Nasıl alınıyor?
Bu aranıyor.
Alınıyor. <laughs> Tamam işte, alıp da yapsınlar mı? Kendi çikolatanızı kendiniz yapabilirsiniz.
Hı hı.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kaldı üç tane. Bu da benim. Görüşürüz.